Muhtarlar yeriydi. Bu şekilde.
Muhtarlar yeriydi. Geldik, çok oturduk burada.
Hanım hoş gelmişsiniz.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Başta sizin gayretiniz. Sonra da siz vesile oldunuz. İyisin inşallah.
Allah razı olsun.
Şimdi bak başkan buradayken.
Anahtarı şey bana arkadaş buradaysa.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. Hayırlara vesile olsun. Rıza lillah bi inayetil Fatiha.
Şıracılarımız birçok konuyu bize dile getirdiler. Kendilerinin çok güzel kapılar yaptık. Bu kapılarla birlikte daha güvenlikli bir alan oluştu. Daha sonra da burada bir mescit olması talepleri oldu. Bu yeri de tahsis ettik. Şimdi mescit olarak hizmete sunduk. Netice itibariyle eksikler var tabii, olabiliyor. Biz ilçe belediye başkanlarımızla birlikte çalışıyoruz. Bir kısım eksikleri de Haliliye Belediye Başkanımız sağ olsun Mehmet Can Polat Bey yerine getirdi. Böylelikle de hizmete sunduk. Burada huzur içerisinde inşallah ibadetlerini yerlerine getirecekler. Bundan sonra ne olacak? Bütün meslek gruplarını ilgilendiren bir konunun üzerinde devam ediyoruz. Nedir bu? Efendim, bizim bugüne kadar gelişmemizin önündeki engellerden biri geniş alanlarımızın olmaması, ticaretimizi daha modern, daha kendimize ait alanlarda yapmamamız bizi çok ileriye götürmemişti. Şimdi bu meslek gruplarımıza yer tahsisi konusunda kolları sıvadık. Bir yandan Ankara'ya gidiyoruz, bir yandan burada emlakça çalışıyoruz. Nerelerde bu yerler olur? Aslında geç kalınmış bir şeydi. Ee, geldiğimiz zaman arkadaşlarımızın kooperatifleşmesini, bu konularda e, artık üyeler kaydetmesini istemiştik. Şıracılar ve Kuru Yemişler Dernek Başkanımız da bu, bunu sağlamış durumda. Diğer kooperatiflerimiz de aynı durumda. Şimdi Bismillah deyip bir kısmının işini hallettik. Ee, Bismillah deyip eksik olanların da mesela tır kamyoncularınkini hallettik. Yine hububatçılarınkini inşallah hallediyoruz. Ee, birçoğunu bu şekilde hallederek yolumuza devam ediyoruz. Efendim, Urfa tarım şehri ama diğer tarafından da ticaretin cazibe merkezi olmak zorunda. Burası fıstığın şehri. Fıstık Türkiye'de en çok burada üretiliyor. En çok fıstık ağacı burada var ve buradaki her bir arkadaşımız da uzman. Eline fıstığı aldığı zaman o fıstığı eliyle tartıyor ve değerini anlayabilecek kabiliyetteler. İşte bu yetenek, bu kabiliyetin artık e, hak ettiği yere ulaşması gerekiyor.
Kooperatif başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza el ele verip inşallah Şanlıurfa'yı ve bu dernekler, bu kooperatifler hak ettikleri yerlere taşıyacağız.
Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte sürekli esnaf kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermeye, onları geleceğe hazırlamaya gayret ediyoruz. Nitekim burada gerek Büyükşehir Belediye'mizin gerekse Haliliye Belediye'mizin birçok çalışması oldu. Bunların bir eseri de yine esnafımızın talep etmiş olduğu burada Büyükşehir Belediye'mize ait yeri sağ olsun Zeynel Başkanımız tahsis etti. Buranın iç yapımında da epey masraf etti. Bizler de bir miktar olarak katkı sunaraktan büyükşehir ve ilçe belediyelere el ele bir ekip olaraktan vatandaşımıza hizmet etmenin gururunu yaşıyoruz.
Zeynel Abidin Beyazgül'e, Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Can Polat'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederiz. Esnafımız için e, mescit yaptırdılar. Esnafımız adına da ve e, odamız adına Zeynel Başkan, Mehmet Başkan'a katkılarından dolayı teşekkür ederiz.